Bilim dünyası bir rahatsızlığa daha çare bulmanın heyecanını yaşıyor. Bilim insanları körlüğün gen terapisiyle tedavi edilebileceğini bulduklarına inanıyor. Keşfedilen yeni yöntem sayesinde bilim dünyası körlüğün durdurulması noktasında büyük bir atılım içinde. Heyecan yaratan keşif binlerce görme engelli için yeni bir tedavi umudu doğurdu. Oxford Üniversitesi araştırmacıları retina içindeki eksik geni değiştirerek bunun yozlaşan hücreleri önleyebildiğini buldular. Körlüğün tedavisinin yanı sıra uygulanan gen tedavisinin görme yetisini artırdığı sonucuna da varıldı. Bu sonuçla birlikte sadece görme sorunu olanlar da değil bu buluştan yararlanacak olanlar. Gözünde bir problem yaşadığını düşünenler ilerlememiş aşamalarında rahatsızlığına müdahale edebilecekler. Körlüğün tedavisi için yola çıkan bilim insanları kendi beklentilerini aştılar. İleri düzeyde görme kaybı bulunan iki erkek üzerinde denenen yeni tedavi ile iki yıllık bir gözlem süresi sonunda önemli gelişmeler kaydedildi. Gönüllü hastalar üzerinde denenen tedavi süreci sonunda yüzleri güldüren sonuçlar alındı. Profesör Robert McLaren elde ettikleri sonuçlardan son derece memnun olduklarını açıkladı. Bu denli ileri bir gelişme beklemediklerini itiraf eden Profesör McLaren, gen terapisinin görme kaybı başlamadan önce güvenli bir şekilde tatbik edilebileceğini söyledi. Eşsiz ve heyecan verici bir keşfe imza atan bilim insanları keşfettikleri çok erken görsel iyileşmelerden hayli memnun kaldılar. Göz hastalıkları ve tedavisi konusunda yürütülen çalışmalarda hiç bu denli kuvvetli bir sonuç alınamamıştı. İngiltere'de bilim dünyasının bu yeni keşfi sayesinde körlük tarihe karışabilir.